Allah'ın böyle büyük bir cennet lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyundur, bir eğlencedir. İnsan bazen öldürme korkusu veya ölümden kurtulmamak endişesiyle cihadı terk edebilir. Yani burada burası önemli bir nokta. Yani hep bu ilk çıktığım noktadaki doktor arkadaşların bugün karşı tarafta olması hep bu sebepten. Ya işte Salih Hoca sen nasıl Şahin Hoca'yı çağırırsın Fenerbahçe'ye ya? Ya böyle bir adam gelir anlatırsa işte burayı polisler basar. Burayı işte sistemdeki insanlar. Ya biz, biz silahlı bir şey anlatmıyoruz ki kardeşler. Ya biz bir isyan anlatmıyoruz ki. İnsanları tek olan Allah'a inanmaya, ibadete çağırıyoruz. Rab, Rahman kavramları inceliyor. Ali Hoca geliyor. Ne var ki bunda yani? Tebliğ de etmeyen bir Müslüman olur mu? Yok dediler, sen yanlış yoldaysın. Biz doğru yoldayız dediler. Aynen bugün karşı taraftalar. Onun için mücadele bu işte önemli. Evde huzur istiyorsak buraya geleceğiz, mücadele edeceğiz ki Allah evde huzur versin. Çocuğumuzun iyi olmasını istiyorsak biz de buraya destek vereceğiz. Çocuğumuzu da getireceğiz. Mevlam bu yoldan bize sabırlı, ayrılmadan bir ömür nasip eylesin. Yüce Allah dünya hayatının geçici olduğunu, kalıcılığı olmayan şeyi elde tutmak amacıyla Allah'ın emrini terk etmemek gerektiğini açıklamaktadır. Evet. Yani hep böyle çocuklarımızla da, yani bu makam senin değil, bu makamı Allah yoluna kullanacaksın. Evet. Ümmetim arasında dört şey cahiliye işindendir. Makam ve mevki itibaren övünmek. Değil mi? Sahabe-i kiram gelse bugün, ya işte çocuğum doçent ol, namazlarını kılacak. <laughs> Mallarda ve evlatta çoklukla bir yarıştır. Çünkü cahiliye adetlerinden birisi de evlatlarının mallarının çoğuluğuyla övmektedir. Bir hastane grubunun dört kişi birer sahipleri, bir tanesi beraber oturuyor. Ya Salih dedi, bugün dedi başımdan çok ilginç bir olay geçti dedi. Yeni bir yer açmışlar. Oraya da gece nöbetçisi lazım. Cerrah da lazım. Bir cerrah geldi diye benim yaşımda. Demiş ki bana çok nöbet yaz. Efendim demiş, hani yazayım ama sizin yaşınız pek de müsait değil yani, yaşlısınız. Karısı diyormuş ki yaz yaz. E demiş niye bu kadar kocanızı zorluyorsunuz? Kızı Amerika'da eğitim görecekmiş. İnsanlara karşı onu övünecekmiş. Adam da orada parayı kazanacakmış. E ya demiş akşam bir şeyler gelecek yani bu adam heyecan burada. Buna bir şey olmaz demiş. Ben demiş etrafıma Amerika'da okuyan kızım var diyeceğim. Hedefim bu, nasıl? Cahiliye adetlerinden birisi de evlatlarının çokluğuyla övünmektir. Müminlerin çokluğunu övünecekleri ise iman ve itaattir. Dünya sonunun gelmesi ve yok oluşu itibariyle bu şeylere benzer. Dünyaya üzülme diyor Hazreti Ali. Dünya dört altı şeyden ibarettir. Yiyecek, içecek, giyecek, koklanacak şeyler. En güzel yiyecek baldır. O bir sineğin tükürüdür. En bol içecek sudur. Bütün canlılar bu suda eşittir. Ne oldu gitti bir anda?
En üstün giyeceği ipektir, bu da bir kurtçuğun dokumasıdır. En üstün koku mistir, bu da bir farenin kanıdır. En üstün bineği attır, yiğitler onun sırtında öldürülür. Aşağısını siz sonra okursunuz. Evet, yani dünyanın esasında en güzel dediğimiz şeyler cennetteki nimetlerle kıyaslayamazsınız diyor. Yani, değil mi? İnekten süt çıkıyor. Nereden çıkıyor? Tam abdestin yanından, değil mi? İster yeryüzünde ister nefislerinizde meydana gelen her bir musibet mutlaka biz onu yaratmamızdan önce bir kitapta yazılmıştır. Şimdi bu konuda yanılıyoruz. Bu başıma niye geldi diyoruz. Yani o yazılmış sana. Sen tedbirini aldıysan, tevekkülünü yaptıysan şikayet etmeyeceksin. Ne diyeceksin? Hamd edeceksin. Belaya hamd edilir mi? Ha? Edilir. Şükredilir mi? Olur, şükredersen bela da artar. Şükredilmez. Şükret, iyi buraya geldiğine şükredeceksin ki daha gelesin. Belaya şükredersen bir metreye düştüysen ya ertesi gün üç metreye düşersin. Veleyin şekertüm lezdennekum. Şükrederseniz arttırırım diyor. Hamd edeceğiz. Bu Allah'tan gelmiş, şikayet etmeyeceğim diyeceksin. Evet. Buraya gelmek de hamd edilir, şükredilir. Ama belaya şükredilmez. Hamd edilir. Evet. İbn Abbas dedi ki Yüce Allah o kalemi yaratınca ona yaz diye buyurdu. O da kıyamet gününe kadar olacak şeylerin hepsini yazdı. Bazıları diyor ya şimdi ilahiyattan kader yoktur. Evleneceğini Allah nereden bilsin? Bak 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 bak. Ya kıçı kıytırık bir tane gökbilimci güneşin nereden geçeceğini biliyor be. Değil mi? Yani bir doktor sana ömür biçiyor değil mi? Bir şey oluyor tecrübesinden değil mi? Tecrübeyle oluyor bu zaten. Diyor ki bu kadar kanser yaptım diyor. Bu diyor bu kadar yaşar diyor, öyle değil mi? E, o biliyor da nasıl Mevla bilmez? Fazilet sahibi bir takım kimseler hastalandıklarında tedaviye yanaşmamışlardır. Tevekkül etmişlerdir. Tabi mühim olan te esasında tedavi olmak tabi. İnsanların hepsi sana gelen nimeti azaltmaya gayret edecek olsalar veya arttırmaya çalışacak olsalar buna güç yetiremezler. Çünkü Yüce Allah ister yeryüzünde ister nefislerinizde meydana gelen her bir musibet mutlaka bir kitaptadır diye buyurmaktadır. Mevlam iman edenlerden eylesin. Bir dinlendirelim sizi. Evet. Hep nimet nimet dedik. Esasında hiç her dakika her yemekte olduğum nimete şükrediyor muyuz? Evet. Bakın şimdi oradan o sarı yemekti değil mi? Şuradan geçti. Yani nefes borusuyla yemek borusu aynı yerden geçiyor. Lokma geçerken nefes borusunu Allah Teala bakın şu beyaz kıkırdağı kapatıyor. Yani şuraya yiyecek değdiği zaman hemen üstüne o kıkırdak kapatıyor. Biz farkında değil. Çok hızlı yiyince tabii kapatamıyor biz. Bir türlü diyoruz ya bir tane daha yesek böyle.
Hocam aynı ben.
Sana da oldu mu öyle?
Hocam bana oluyor bazen.
Niye gitti bu böyle bir anda? Ne oldu bir anda kapandı? Heh. Evet, o sırada ayet okuma zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Venzelne hadide. Demiri de indirdik. Fihi, onda vardır. Besun şedidun ve menafi. Çok kuvvetli bir sertlik ve menafi nas, insanlar için faydalan. Demiri ne yapmış Allah Teala?
İndirmiş.
Yani mesela kömür için demiyor bunu, değil mi? Meyve için, su için demiyor. Demir için diyor. Niye?
Dünya dışından
Uzaydan mı gelmiş? O kadar şey nasıl uzaydan gelmiş? Gemiyle mi gelmiş?
Güneşten daha büyük bir şey patlam
Ha?
Allah rızkı ver.
güneşten daha büyük bir şey patlıyor.
Hocam beton.
Değil mi? Güneşin binlerce kat daha büyük ne var? Gezegenler var. Onlardaki patlamalarla, erimelerle bize nasıl olmuş? Mevla'nın işini görüyor musunuz? Biz demiri çıkarmaya zorlanıyoruz. Oldu mu? Heh. Elinize geçiremediğini tasalanmayasınız diye. Elinize geçiremediğiniz rızık sebebiyle üzülmeyesiniz. Çünkü onlar rızkın tespit edildiğini, Allah-u Teala rızkı ne yapmış? Takdir etmiş. İlmi isteyene vermiş. Aferin, çok güzel. Bugün hiç çikolata vermedim ben ya. Evet. Sizden herhangi bir kimse kendisine isabet eden bir şeyin isabet etmemesinin imkansız olduğunu, isabet etmeyen bir şeyin de isabet etmesinin imkansız olduğunu bilmedikçe imanın tadını alamaz.